Alerji testleri alerjik deri hastalıklarında bu hastalığa ve semptomlara sebep olan alerjenleri bulmaya yönelik yapılan testlerdir. En çok kullanıldığımız testlerden bahsetmek istiyorum. İlki prick test, yani delme testi. Prick test özellikle cilt döküntülerine sebep olan alerjenlerin besinsel veya solunumsal olduğunu düşündüğümüz durumlarda uygulamaktayız. Alerjik ürtiker, yani alerjik kurdeşen, atopik dermatit, besin veya ilaç alerjileri gibi deri hastalıklarında tanısal bir yöntem olarak kullanmakla birlikte astım, saman nezlesi, alerjik konjonktivit gibi diğer branşları ilgilendiren hastalıklarda da bu testten faydalanabilmekteyiz. Prick test hazır içerisinde alerjenler bulunan damlalıkların deriye damlatılması ve minik bir iğne ucu yardımıyla cilt altına batırılması esasına dayanmaktadır. Bu hazır alerjenler genellikle besin, yumurta, inek sütü gibi besinler içerebilir ya da solunum alerjenleri içerir. Çimen, hayvan tüyü, ev tozu gibi. İşlem yapılırken hasta ile hekim karşı karşıya bir masaya oturur. Hastanın ön kolları avuç içi yukarıya bakacak şekilde uzatmasını isteriz. Genellikle ön kollara yaptığımız bir testtir. Eğer çok sayıda alerjen kullanacaksak veya çocuk bir hastaysa bu testi sırta da uygulayabiliyoruz. Genellikle ön kolda bilek ile dirsek arasındaki hizaya bir kalemle yuvarlak halkalar koyarız. Uygulama yapacağımız alerjenleri damlatılacağımız alanlara. Daha sonra bu yuvarlaklar içine tek tek alerjenler damlatılır ve minik bir aplikatör ya da iğne ucu vasıtasıyla tam damlattığımız noktadan deriye batırılır ve alerjenin deri altına ulaşması sağlanılır. Daha sonra hastamız 15 dakika bekletilir. Bu arada kaşımaması önerilir. 15 dakika sonra gelişecek kızarıklık, kabarıklık, ödemli alan bize o alerjene karşı alerji olduğunu göstermektedir. Prick test yapılmadan bir hafta önce antihistaminik dediğimiz alerji hapları, bazı grip ilaçları, bazı antipsikotik, psikiyatri ile ilgili ilaçların kesilmesi gerekmektedir. Hastalık aktifken test yapılmaz. Hastalığın ilk önce geçmesini beklememiz gerekmektedir. Bununla birlikte ateşli hastalıklar sırasında da yine test yapılmaz.